Herkese merhaba. Öncelikle pandemi sürecinde ve olağanüstü dönemlerde evde kaldığımız günlerde hepimizin internetten izleyebileceği bazı tiyatro eserlerine görmeye başladık. Bunların bir daha tekrar şu an izleyemeyeceğimiz olanları çok kıymetli aslında. Tekrardan o usta sanatçıları sahnede o kadroyla göremeyeceğimiz için çok kıymetli dört eseri sizlerle paylaşacağım. Geçmişten günümüze bir güncellik de katarak sıraladım. Öncelikle Dostlar Tiyatrosu'nun doksan üç katliamı bunun bir tanesi. Sivas katliamının o dönemki belgelere ve bilgilere dayanarak ne kadar ihmalkarlıklarla dolu olduğunu ve ne kadar e, o sürecin kötü, kötücül ve e, kendi içinde e, bir şeyden ya da birilerinden intikam alındığı bir katliam, bir e, Türkiye toplumunun kanayan bugün de bir yarası olan bir eser ve Dostlar Tiyatrosu'nun da bugün bir başyapıtı olarak e, şu an dijital medyada kendine yer edinmiş pozisyonda. Bir diğeri ise e, Oyun Atölyesi'nin Haluk Bilginer tarafından yapılan bir Shakespeare müzikali. Burada da William Shakespeare'in birçok e, oyunundan bir araya gelmiş bir kolaj mevcut. Bunun da bir müzikal yönü mevcut. Ben canlı izleme şerefine nail olmuştum. O yüzden inanılmaz enerji dolu ve inanılmaz e, bir eserdi. Farklı bir eserdi. O yüzden onu dijital dünyada e, Haluk Bilginer'in performansıyla izlemek e, hepinizi mutlu edecektir diye düşünüyorum. Bir diğer ise Deve Kuşu Kabare'nin Yasaklar oyunu. E, Zeki ve Metin ikilisinin yer aldığı bir eser. Onların başrolünü üstlendiği bir eser ve birçok sanatçı mevcut yine aynı eserde. O süreçte e, nelerin onların hayatında yasaklar oluşturduğunu, neyin yasağa yol açtığını ve bazı yasakların o kadar saçma ve gereksiz olduğuna değiniliyor ki bugün bile bazı konularda kendi ülkemizde güncelliğini koruyan noktaları mevcut. O yüzden e, kıymeti kendinden olan bir kayıt e, ve çok da değerli sanatçıların ve aramızda olmayan sanatçıların bir arada olduğu ve Deve Kuşu Kabare geleneğini en iyi yansıtan oyunlardan bir tanesi olarak şu an arşivde duruyor. Onu izlemek de hepinize muhakkak hem içerik anlamında hem de o sanatçıları sahnede görmek anlamında keyif verecektir diye düşünüyorum. Son olarak da Eskişehir Şehir Tiyatroları'nın bir oyunu. Bunu tekrardan süreç içinde gösterime koyabilirler. Güncel bir eser. Aslında güncelliğini günümüzde de koruyan bir eser. Küçük Karabalık eseri Samet Behrengi'nin e, dünyamızda e, yeni küçük kara balıklar oluşturmasına sebep olacak bir eser. Orada da baskıcı tutumlar ve e, kendi özgürlüğünü arayan bir e, küçük kara balığın yolculuğunu ve hikayesini anlatıyor. Yanlış bilmiyorsam da kitap şu an halen İran sürecinde e, yasaklı kitaplar listesinde bulunan bir eser olarak kendini koruyor. Hepimizin içinde kendi özgür yolunu arayan, aramak isteyen ve şu an o yolda olan kişilere bir ışık tutacak ve mutlu edecek, küçüklü büyüklü herkesi memnun edecek bir eser. Bunları dijital dünyadan izleyebilirsiniz ve bunun gibi birçok oyunu da yine var olan pandemi koşullarında izlemek hepinizi mutlu edecektir diye düşünüyorum. Sevgiler.